Kıymetli sosyete, bugün size bahçeye bakışımızla ilgili bir video hazırlamak istedik. Bahçelerimizde biz bir kere su tasarrufu sağlayabilmek için damlama sulama sistemi kurduk. Damlama sulamayla suyumuzu bütün bitkilerimizin dibine götürüyoruz. Böylece su israfını önlemeye çalışıyoruz. Yani su ulaşması gereken yere ulaşacak. Diğer yerler için sulama yapıp da hem toprağın tuzlanmasını hem de suyun israfını sebep olmayacağız. Birincisi sulamayla ilgili böyle bir yöntemimiz var. İkinci dikkat edilmesi gereken kısım, otla mücadele noktasında biz kimyasal ilaç kullanmıyoruz. Kimyasal ilaç kullanımına da karşıyız. Çünkü otla mücadelede zehir kullandığınızda o zehir otları öldürüyor. Ancak sizin yediğiniz gıdalara da geçiyor. Yağmur yoluyla sulara da geçiyor. Kirletmiş oluyoruz. Bir daha da arındırmak mümkün olmuyor. Bu nedenle kimyasal ilaçla beklediğimiz menfaati biz başka bir yöntemle elde ediyoruz. Zaten otlar çıkmış oluyor. O otları biz bu şekilde yolduğumuzda şöyle bitkilerin dibine doğru koyuyoruz. Yani böceklerle de doğal mücadele ediyoruz. Onlarda da ilaç kullanmıyoruz. Bunu da görmüş olduk. <laughs> Yani böylece bitkinin dibine koyduğumuzda güneş ışığı almadığında bitki fotosentez yapamıyor, kendisine besin ve enerji üretemiyor. Dolayısıyla biz bitkinin etrafındaki kısma güneş ışınlarının yere geçmesini engelleyecek şekilde yabani otları koyduğumuzda dibinde yeni otlar büyüyemiyor. Böylece aslında yabani otla mücadele etmiş oluyoruz. Aynı zamanda bu otlar nemin uçup gitmesini engelliyor. Nemi orada bloke ediyor. Ve doğal bir mücadele yöntemi sergilemiş oluyoruz. Bizi takip eden tüm dostlara da bunu fazlasıyla öneriyoruz. Faydasını göreceklerini düşünüyoruz. Teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin.